Dünden beri Ukrayna'da yaşanan savaş e, hareketliliğinden dolayı bölgemizde yaklaşık sekiz yüz elliye yakın e, Ukraynalı turist misafirimiz şu anda özellikle hava sahasının kapalı olmasından dolayı dönüşlerini yapamayacak olarak görünüyorlar. E, bizler TÜRSAB olarak seyahat ajantalarının ve müşterilerimizin mağdur kalmaması için hem seyahat ajantaları hem Antalya Valiliği hem de İl Kültür Müdürlüğümüz olarak bir e, öncelikle e, kaç kişi olduğuyla ilgili olarak tespitleri yaptık. Bununla daha sonra ikinci aşamada da e, nerede nasıl konaklatacağız, nasıl yapacağız, nasıl bir çözüm üreteceğiz. Bugün gün içinde de e, ajantalarımızla paylaşacağız. E, umarım bu süreç daha hızlı bir şekilde e, sonuçlanır ve barışla sonuçlanır ki e, hem e, önümüzdeki yaz sezonumuz hem de işte şu andaki mağdur olan müşterilerimizin mağduriyeti çok fazla olmadan sonuçlanmış olur diye bir beklentimiz var. Yaklaşık ona, ona yakın spor takımı, futbol takımı, özellikle futbol takımı on, on tane futbol takımının yaklaşık dört yüz tane müşterisi şu anda Antalya bölgesinde şeyi hava koridorunun açılmasını beklemektedir. Şeyin olduğu için şimdi.